Değerli arkadaşlar, Tevrat'ın Mesajı programına devam ediyoruz. Bugün Yaratılış 17. bölümündeyiz ve şimdiye kadar Rabbin İbrahim'i, eski ismiyle Avram'ı seçtiğini biliyoruz. Babil ülkesinden onu çağırdı. Bir takım yeni toprak ona vaat etti, Kenan topraklarını. Ona dedi ki senin soyunu alabildiğine kutsayacağım, bereketleyeceğim. Bütün uluslara bereket kaynağı olacaksınız. Ama gördüğümüz gibi İbrahim'in tek bir oğlu dahi yoktu. İyice de yaşlandı, eşi de kısırdı. Dolayısıyla yine eşinin sözü uyarınca Hacer'le, yani hizmetkarlara cariyesi olan Hacer'le birlikte oldu. Bir oğlu oldu, İsmail isminde. Ve İbrahim buna çok sevindi. Artık Tanrı'nın söz ettiği bütün o vaatler mutlaka yerine gelecekti. Bir soyu olacaktı. Buna çok sevindiyse de aslında bu Tanrı'nın sözüne uygun değildi. Bu Tanrı'nın planı uyarınca olmamıştır. Ve aradan yaklaşık 13 yıl geçti. 17. bölüme geldiğimizde artık Avram 99 yaşında. Yani oğlu İsmail de artık delikanlı olmuştur ve Rab bu defa İbrahim'e, Avram'a görünüp şöyle diyor. Ben her şeye gücü yeten Tanrıyım dedi. Benim yolumda yürü, kusursuz ol. Seninle yaptığım antlaşmayı sürdürecek soyunu alabildiğine çoğaltacağım. Aslında ilerleyen ayetlerde göreceğiz ki Tanrı biraz daha Avram'ın kulağını çekiyor. Diyor ki Avram, ben senden bunu istemedim. Yani bana güvenmedin mi yani? Benim sana bir çocuk verebileceğime güvenmedin mi? Ve şimdi bu sözle başlıyor. Her şeye gücü yeten Tanrıyım ben. Senin ne yapman gerekiyordu? Senin biraz daha akıllı olman gerekiyordu. Senin biraz da sabırlı olman gerekiyordu. Senin bana güvenmen gerekiyordu. Antlaşmamı ben yaptıysam seninle onu yerine getirmeye gücüm de vardır demek istiyor. Tabii ki bu sırada Avram artık uzun zamandan sonra Rabbi görüyor ve yere kapanıyor. Tanrı kendisiyle konuşmasını şöyle sürdürüyor. Seninle yaptığım antlaşma şudur. Birçok ulusun babası olacaksın artık. Avram değil İbrahim olacaksın. İsmini değiştiriyor burada Rab. Eski adı Avram büyük yani yüce baba demektir. Güzel bir isim. Ama ona Avraham yani İbrahim Türkçesinde bir isim veriyor. İbrahim ne demek? Artık ulusların babası, çokların babası. Sen sadece bir ulusun değil, çok daha büyük bir şeyin babası olacaksın demek istiyor. Seni verimli kılacağım diyor. Soyundan uluslar doğacak, krallar çıkacak. Ne kadar büyük bir vaat. Yani senden çok büyük bir şeyler Doğacaktır demek istiyor. Antlaşmamı seninle ve soyunla kuşaklar boyunca sonsuza dek sürdüreceğim. Senin ve senden sonra da soyunun tanrısı olacağım. Evet, size ben sahip çıkacağım. Bunları ben söyledimse, ben sana vaat ettiysem, bütün bunları yerine getirecek olan benim. Bana güvenebilirsin demek istiyor. Bir yabancı olarak yaşadığım bu toprakları, yani Kenan topraklarını diyor, bütün Kenan ülkesini sonsuza dek mülkünüz olmak üzere sana ve soyuna vereceğim. Onların tanrısı olacağım. Tabii ki bunu duyan İbrahim mutlaka sevinmiştir, coşmuştur. Oh be, ne güzel. İşte şimdi de bir oğlum var, İsmail, onun aracılığıyla bütün bunlar yerine gelecektir diye düşünüyordu mutlaka. Sonra Tanrı devam ediyor. İbrahim'e sen ve soyun kuşaklar boyu antlaşmama bağlı kalmalısınız dedi. Senin ve soyunla yaptığım antlaşmanın koşulu şudur. Aranızdaki erkeklerin hepsi sünnet edilecek. Yani Rab 15. bölümde gördük. İbrahim'le özel bir antlaşma yaptı. Senin soyunu belirliyorum ve senin soyun aracılığıyla bütün uluslara vaat ettiğim, baştan beri vaat ettiğim bereketi getireceğim. O soyu belirlemek için onun belirgin bir işareti olması lazım. Bu antlaşmanın artık işareti, belirtisi olacaktır ve bu sünnet oluyor. Hani sünnet elbette ki sağlık açısından faydaları vardır, artıları var ama bu her insan için şart bir şey değildir. Ama bu eski antlaşmada özellikle İbrahim'le yapılan antlaşma için çok özel ve önemli bir işaretti ki eski antlaşma boyunca görüyoruz. Her kim İbrahim'in soyundan geldiyse İsrail'in çocuklarına bu buyurulmuştur. Hepsi sünnet edilmesi gerekiyordu. Yani Tanrı'nın babamız olan, atamız olan İbrahim'le yaptığı antlaşmaya bağlıyız demek istiyorlardı bununla. Ve bu onlar için, Yahudiler için özellikle farz kılınmıştır. Bizler Mesih imanları için bu farz değildir. Bu şart bir şey değildir. Neden? Çünkü biz Yahudi değiliz. Yahudi değiliz. Ama Yahudiler için bu bir şart olmuştur. Şimdi bu tabii ki daha sonra yeni antlaşmada da tartışılır ve Pavlus özellikle Galatlılar 5. bölümde diyor ki bu kesinlikle bir Mesih imanlısı, diğer uluslardan olan Mesih imanları için şart bir şey değildir. Ama eski antlaşmada bu özellikle Yahudi halkını belirginleştirmek için verilen bir işaretti ve Tanrı'nın antlaşmasına bağlı olduklarını göstermek için gerekliydi. Sünnet diyor ki aramızdaki antlaşmanın belirtisi olacaktır. Ve Rab burada diyor ki sizden doğan bütün erkekleri 8 günlük iken sünnet ettireceksiniz. Ve bugüne kadar Yahudiler aynen bunu yerine getiriyorlar. Sonra 15. bölümde, ayette pardon, eşinin Saray'ın da ismini değiştiriyor. Saray'ın ismi yerine Sara ismini veriyor. Sara demek prenses demektir. Neden? Çünkü diyor ki onu kutsayacak, ondan sana bir oğul vereceğim.
Oho. Yani İbrahim 99 yaşında, eşi kendisinden 10 yıl daha küçük, 89 yaşında bir kadın anne olabilir mi? Ama Rab net bir şekilde diyor ki ben Sara'dan sana bir oğul vereceğim. Onu kutsayacağım. Ulusların anası olacak. Halkların kralları onun soyundan çıkacak. Şimdi İbrahim'in kafası karışmıştır. O zaten mutlu oldu. Yani Hacer'den, sarayın işte cariyesi olan Hacer'den bir oğlu olmuştur bile. İsmail var zaten. Daha ne gerek var? Rab onun aracılığıyla sözünü, vaadini yerine getiremez mi? İbrahim devam ediyor zaten, diyor ki yüzüstü yere kapandı ve içinden 100 yaşında bir adam çocuk sahibi olabilir mi diye güldü biraz. 90 yaşındaki Sara doğurabilir mi diye soruyor. Sonra Tanrı'ya keşke İsmail'i mirasçım olarak kabul etseydin diyor. Ya Tanrım, yani ne güzel bir oğlum var zaten. Hani neden bunu zorlaştırıyorsun? Yani bir çocuğumuz oldu. 13 yaşında bir delikanlı oğlumuz var. Onun aracılığıyla bu vaatlerin yerine gelse olmaz mı? Tanrı hayır. Ama karın Sara sana bir oğul doğuracak, adını İshak koyacaksın dedi. Onunla ve soyunla antlaşmamı sonsuza dek sürdüreceğim. Yani bu antlaşmamı baştan verdim, bu sözlerimi, işte bu yaptığın başka yoldan, yani İsmail aracılığıyla değil, öz oğlun, öz eşinden olan doğan bir çocuğundan bunu yerine getireceğim. Yani bu gerçekten önemli bir nokta. Çünkü Rab burada İsmail'i bir kenara koyuyor ve diyor ki İshak'ı, henüz doğmamış olan bu çocuğu antlaşmanın verisi, yani antlaşmanın hedefi olarak koyuyor. O bereketin aracı İsmail değil İshak olacak. Bu çok önemli. Neden? Çünkü günümüzde de bazıları halen diyor işte hani İsmail değil mi de Tanrı'nın seçtiği? Hayır. Tanrı'nın baştan beri seçtiği İshak'tı. Ve nitekim görebiliyoruz eski antlaşma boyunca Tanrı adına konuşan bütün peygamberler hepsi İshak'ın soyundan gelmiştir. Daha sonra Yakup olsun, Yusuf olsun, Musa olsun, Davut olsun, Zekeriya, bütün bunlar ve en sonunda İsa Mesih hepsi İshak'ın soyundan gelmiştir. Çünkü Tanrı'nın baştan beri belirlediği yol ve belirlediği kişi İshak'tı, İsmail değildi. Tabii ki İsmail'e gelince diyor Rab, yani onu ben küçümsemeyeceğim. Seni işittim diyor duanı. Onu kutsayacak, verimli kılacak, soyunu alabildiğine çoğaltacağım. 12 beyin babası olacak. Soyunu büyük bir ulus yapacağım. Ancak antlaşmamı onun aracılığıyla yapmayacağım.
Bir sene sonra doğacak olan, kendi öz eşinden doğacak olan İshak aracılığıyla yapacağım. İşte hani bu çok önemli bir noktadır bu kutsal kitabın tarihinde. Yani Rab İsmail'i de seçebilirdi. Daha sonra İshak'ın da iki oğlu var. Esav ve Yakup. Yakup'u değil Esav'ı da seçebilirdi ama Rab hep bunu görebiliyoruz. Beklediğimiz yoldan ilerlemiyor. Hatta genellikle böyle beklediğimizin tersine başkasını seçiyor ve yolunu belirliyor, vaatlerini yerine getiriyor. Ve burada İsmail'i değil İshak'ı belirliyor ve oradan okuyoruz ki evet, İbrahim ve ev halkındaki bütün erkekler, İsmail dahil olmak üzere hepsi sünnet ediliyor. Hepsi Tanrı'nın o antlaşmasına bağlı oluyor. Ama Rab burada bir nokta koymuştur. İbrahim, sen eşinle, Sara ile böyle bir şey yaptınız. Bir kestirme yolunu bulmaya çalıştınız. Evet, bir çocuk sahibi oldunuz kendinizce ama ben size böyle bir yol göstermedim. Her şey gücü yeten Tanrı sana başka bir yol gösterecektir. Öz eşinden sana bir oğul verecektir. Bana güvenebilirsin demek istiyor.